Ne yapacağız Memo? Bir şey söyle. Ne diyeyim kardeşim, ne diyeyim ya? Bu büyüklerin hepsi aynı. Al birini, vur ötekini. Hepsinden bıktım. Ben hala inanamıyorum ya. Bir insan annen öldü der mi? Benim bir annem varmış. Seni bilmem ama benim annem var. Ya ama sonuçta o bizim öz annemiz ya. Hani senin de annen. Vallahi benim bir tane annem var. Başkasını bilmem.
Emin misin Dilek Hanım olduğunu?
Evet, tanıdım oydu.
Biz onu öldü biliyorduk.
Öyle bilinsin istediler. Kaç sene önceki olay.
Ya niye çıkmış gelmiş ki?
Niyesi var mı? O da çocukların anasıdır nihayetinde.
Küçük beyleri mi alacak yoksa?
Olamaz.
Yok yok, vermez Onur Bey.
Ya o da anasıdır. Ne diyeyim, ayrı düşmeyiz inşallah. Allah'ım büyüktür.
Kapı.
Dilek Hanım olmasın?
Ben bakarım, ben bakarım.
Merhaba, ben Afet. Can Alkanlar'ın fizyoterapistiyim. Beyefendi. Beyefendi.
Efendim, hoş geldiniz. Bendeniz Altan. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Buyurun. Efendim buyurun içeri. Buyursunlar.
Teşekkürler.
Buyurun. Şu taraftan Can Bey hazırlanana kadar ben size güzel bir kahve ikram edeyim.
Olur, zahmet olmazsa size de.
Ne zahmet efendim, zevkle.
Tamam o zaman.
Ay ay ay, şu güzelliğe bak. Afet de tam afetmiş yani.
Sizi çok konuksever gördüm Altan Bey. Çok.
Çok rica ederim Matmazel. O benim her zamanki halim. Mümtaz Bey söylemişti. Can Bey'in fizyoterapisti.
Bana bak Osman. Bu Yaren'le mesele artık kabak tadı verdi. Heh. Yani hepimiz illallah ettik sizde. Aa, yeter.
Ya Osman da Osman, Osman da Osman. Kızım dünyada başka adam mı kalmadı ya? Yaren yeter artık ya.
Aşağı mahalleden arkadaşım benim Hayriye'yi hatırlarsın değil mi?
Benim toptancı bir arkadaşımın oğlu var. Adı Hüdaverdi.
Dolunay. Yani ismiyle müsemma.
Aslanlar gibi çocuk, yiğit, delikanlı çocuk.
Boy desen var, post desen var. Ay hele o saçlar, hii, sırma böyle.
Hem böyle her konuşmanın arasında imada bulunuyorlar. Hep seni soruyorlar.
Ya istemiyorum ben kızımız ya. Bıktım mı? Hepsinin Allah cezasını. Bana uzak, Allah'a yakın olsun hepsi ya.
Ya sen ne diyorsun ya? Ne toptancısı, ne hüdaverdisi, ne evliliği. Ben evlenmek falan istemiyorum. Erkeklerin hepsinden de bıktım. Başkasını istemiyorum ben, anladın mı?
Tövbe yarabbim ya.
O ne ya? Allah Allah, anneme bak sen. Bu gidişle yakında bir evlilik programlarına da çıkartır bu ya. Lan Osman şu düştüğün hallere bak be. Gerçi sana müstahak, sana müstahak. Ha, sen de bir alta yaramadın lan. Senin gibi kitabım ben.
Acıyor mu Can? Bir şey hissetmiyorum ki.
Çünkü canını hiç acıtmıyorum.
Şimdi ben bu tedavi olunca yürüyebilecek miyim?
Elbette ama senin de yardımcı olman lazım.
Çok oluyoruz ya Can'a yardımcı, değil mi Can?
O zaman işimiz çok kolaylaşacak demektir.
Altan abi.
Ben <laughs>
Sen galiba masaj randevusu almaya geldin ha? Gel gel, korkma, çekinme, yabancı değiliz.
Yok ben ondan değil de <laughs> şu anda bir ağrı var. Buradan başlıyor, şeye aşağıya kadar devam ediyor da.
Ah, çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun. <laughs> Acaba sizde bir çaresi var mı diye ben.
Çaresi var. Bir masaja geçer hepsi ya. Afet abla sana şöyle güzel bir masaj yapar. Ağrın marın hiçbir şeyin kalmaz.
Gerçekten mi?
Tabii tabii. İşimiz bitsin sonra siz alalım.
Gerçekten mi?
Gerçekten gerçekten. Can şaşırdı tabii.
O zaman ben gidip hazırlanayım. Yani siz işiniz bitince efendim. <clears throat> Tamam, öyle yapalım. O zaman ben gidiyorum.
Tamam, işim bitince haber veririm size.
Tamam, ben sizden haber bekliyorum.
Ulan Altan abi. Benim sayemde masajı kaptın ha.
Kolay gelsin.
Yaren abla bak.
Ne o?
Ne bakıyorsun ya?
Allah Allah. Sokaktan gelip geçene bakmak da mı yasak?
Vallahi sen yasak dinler misin acaba? Hem senin gözün kaymış bir kere dışarı. Gerçi benden de ayrıldığın için istediğin gibi bakabilirsin Osman.
Ne ayrılması ya? Kim diyor onu?
Bütün mahalle, herkes. Bir ben bilmiyorum nasıl oluyorsa o da artık.
Tabii tabii bilmiyorsun ha. Yok ben Osman'ı terk ettim, yok bilmem ne. Ha?
Ben mi demişim?
Yok ben. Gülme lan sen de. Sen demişsin tabii.
Saçmalama ya. Delirdin mi sen? Ben öyle bir şey demedim.
Delirdim. Evet delirdim. En sonunda delirdim yani. Senin aşkın beni delirtti en sonunda yani. Vallahi peşinde koşmaktan Hüseyin Bolt'un rekorunu kırdım be. Vallahi annemin bile en sonunda sabrı taştı yani, kadının burasına geldi. Şey demeye başladı, ben oğlum sana kadın bakacağım, kız bakacağım demelere başladı yani, haberin olsun.
Ne?
Öyle işte.
Ne kızı be?
Kupa kızı. Ne kızı olacak? Bildiğin standart düz kız yani. Öyle eli yüzü düzgün, helal süt emmiş falan.
Emdiği sütü burnundan getiririm onun. Hem babam da bana koca bakıyor.
Ne kocası ya? Ne diyorsun? Ne bakması ne kocası ya?
Vallahi bilmiyorum artık eli yüzü düzgün müymüş, helal süt mü emmiş?
Onun elini yüzünü dümdüz ederim ben ha. Öyle asfalt gibi sererim yere, silindir gibi geçerim üstünden, benim asabımı bozmasınlar. Allah'ım ya. Şu halimize bak ya. Ya aşkımız şu hallere mi düşecekti yarenim? Ha? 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 Kızım ben seni kimselere yar etmem, tamam mı? Çok özledim kız. Versene bir yanak. Ah. Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye?
Sorma kızım işte, hadi yürü ya. Hadi ya.
Musti tezgaha bak, tamam mı?
Tamam tamam merak etme.
Bana bak lan. Sen bizi görmedin duymadın ha, haberin yok.
Tamam Osman abi merak etme.
Aslanım benim be.
Ya Osman nereye gidiyoruz?
Ya kızım gidiyoruz işte bir yere, ne sorup sorup duruyorsun ya?
Babam ararsa.
Babanı da arar mı? Arasın artık yeter be. Babandan da bıktım, ne yaparsa yapsın ya.
Çok isyankar gördüm seni.
İsyanlardayım da ondan. Osman'ın tek kişilik isyanı. Yeter be. Bireysel bir Osman ayaklanması, Osman'ın yürüyüşü, dünyanın bütün Osmanlıları birleşsin. Kahrolsun Mahmut ve işbirlikçileri. Yürü.
Böyle uzanabilirsiniz Altan Bey. Yalnız bornoz alalım önce.
Çocuklar siz burada mı duracaksınız?
Tabii ya, burası bizim odamız sonuçta değil mi Can? Yani.
İyi madem.
Oh.
Rahat mısınız?
Çok rahatım.
Daha da rahatlayacaksınız.
Öyle mi? Eliniz ne kadar da hafif.
Henüz dokunmadım ama.
Olsun. Yine de hafif. Acaba sizde masaj yağı falan var mı acaba? Hafiften. Ah. Ah. Ay.
Asuman, Altan'a sesleniyorum, sesleniyorum. Nerede? Bulamıyorum.
He, yukarıda masaj yaptırıyor.
Ne? Masaj mı? Ne masajı?
Ya, çok istemiş. Bilmiyorum.
Aa, olur mu canım öyle şey? Aa, bu Altan iyice saçmalıyor yani.
Hayret bir şey.
Öteki bacağa da geçelim.
Öteki mi? Ah. Ah! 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 Matmazel yardım edin. Ah!
Aa, neden yardım edeyim ben? Ne kadar istemiştim. Bastır da da bastır da da bastır. Güzel oluyor.
Elleri çok hafifmiş değil mi Altan abi?
Çok hafif. Ah! Matmazel.
Oh, bağla bağla.
Ah!